Uyuma. Ya ben sen peşin. Tamam, sıkıntı ne ya? Tamam, kaçıp ne? Ne girer, ne girer?
Batman'ın en büyük sorunlarından bir tanesi uçak seferlerinin yetersiz olması. Gerçekten Batmanlar olarak büyük mağduriyet yaşıyoruz. Ve Batman eski Batman değil, yani nüfusu 500-600 bini merkez olarak ulaşmış durumda. Ve Batman'a gelen uçaklar yetersiz kalıyor. Örneğin Batman'dan Ankara'ya, İstanbul'a gitmek isteyenler günler öncesinden bilet aramaya başlıyor ve bilet bulamıyorlar. Bununla ilgili Diyarbakır'a bakmak zorunda kalıyorlar. O da ayrı bir külfet, ayrı bir mağduriyet ortaya çıkıyor. Örneğin Antalya'ya uçak biletleri, uçak seferlerimiz yok. İzmir'e uçak seferlerimiz yok. Bunun için yetkililerin bir an önce duruma müdahale etmesi lazım. Fakat duyarsız kalınıyor. Buna da bir anlam veremiyoruz. Yani gerçekten Batmanlar olarak büyük bir mağduriyet yaşıyoruz. Örneğin ben yarın İstanbul'a gitmek istiyorum fakat bilet bulamıyorum. Ankara'ya öbür gün gitmek istiyorum, bilet bulamıyorum. Bir hafta sonrasından bilet bulabiliyorum ve bu şekilde işimiz aksıyor ve büyük mağduriyetler yaşıyoruz. Bunun için uçak seferlerinin artırılması, Ankara-İstanbul bazında, yani Ankara'ya özellikle 2-3 sefer, İstanbul'a 4-5 seferin olması lazım. Ayrıca İzmir için, Antalya için uçak seferlerinin düzenlenmesi lazım. Gerçekten büyük bir handikap yani. Niye Batmanlar gidip örneğin Diyarbakır'a bilet bulsun veya işte Malatya'ya veya Urfa'ya veya gitmek zorunda kalmasınlar yani. Bu hem Türk Hava Yolları'na hem yetkili mercilere seslenmek istiyoruz. Yetkililerin bunu duyması lazım ve bizim sesimize tercüman olmaları lazım gerçekten, yani büyük mağduriyetlerin giderilmesi için herkesin elini taşın altına koyması lazım. Teşekkür ediyorum.